Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kan Çiçekleri dizisi yeni bölümde siz de Baran artık Sabiha'nın kötülüklerini öğrensin ve Sabiha'nın sonunu getirsin diyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Dilan ile Baran ise artık hayatlarına yeni bir başlangıç yapıp çok mutlu olsun diyorsanız beğen tuşuna basın ve kaç kişi olduğumuzu görelim. Kan Çiçekleri dizisi yeni bölümde Baran artık Dilan'dan iyice şüphelenmeye başlayacak ve Dilan'ı takibe alıp kiminle görüştüğünü öğrenecek ve Baran en son Sabiha ile Dilan'ın görüştüğünü görünce artık Dilan'ın Sabiha tarafından tehdit edildiğini anlamaya başlayacak ve Sabiha da en son adamının bırakılmasıyla mutluluktan havalara uçacak ve Dilan'ı artık maşa olarak kullanmaya devam edecek. Ve Dilan Sabiha'nın dediklerini yapmak istemese de Sabiha'dan korktuğu için şimdilik her dediğini yapacak. Ve yeni bölümlerde Sabiha ile Dilan buluştuktan sonra artık Baran Sabiha'nın Dilan'ı kullandığını anlamaya başlayacak. Ve bütün olanlarda Sabiha'nın bir parmağı olduğunu anlayacak. Ve Dilan'ın suçsuz olduğunu anladıktan sonra artık onunla hayatına yeni bir başlangıç yapacak. Ve Dilan da Sabiha'nın yaptıklarından bıktığı için onu tuzağına düşürüp nasıl kötü biri olduğunu herkese gösterecek. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. İyi seyirler, hoşça kalın.